DECCAL'in maddi çıkar sunarak kendisine taraftar toplaması Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselamın tanınmasını engelleyecektir. Kur'an ahlakını yaşamayan insanlar için dünya hayatına yönelik menfaatler büyük önem taşır. Dünyanın geçici bir mekan olduğunu, ölümle birlikte dünyada sahip oldukları her şeyi geride bırakacaklarını ve ahirette sorguya çekileceklerini düşünmedikleri için daha çok mal ve servet edinmeye büyük önem verirler. Servetlerini artıracaklarını ve daha iyi bir mevki kazanacaklarını düşündüklerinde ise yanlış olduğu halde pek çok şeyi göze alabilirler. Böyle bir durumda herhangi bir haksızlığa veya adaletsizliğe neden olmalarını önemsemeyebilirler. Bazı insanların mala ve dünya hayatına olan bu hırslı tutkuları Kur'an'da şöyle haber verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Kadınlara, oğullara, kantar kantar yığılmış altın ve gümüşe, salma güzel atlara, hayvanlara ve ekinlere duyulan tutkulu şehvet insanlara süslü ve çekici kılındı. Bunlar dünya hayatının metaıdır. Asıl varılacak güzel yer Allah katında olandır. Ali İmran Suresi on dört. Kur'an ahlakını yaşamayan insanlar için kendi hırsları gibi başkalarının toplumdaki konumları ve maddi imkanları da son derece önemlidir. Bu ahlaktaki insanlar maddi imkanları olan güç ve itibar sahibi kimselere karşı saygı ve hayranlık duyarlar. Bu kimselerin kendilerine arzu ettikleri koşulları sağlayacağını düşündüklerinde ise bu kişilerin ahlaklarını hiç düşünmeden onlara tabi olabilir, onların isteklerine uygun şekilde hareket edebilirler. Sırf zengin olduğu için bir insanla dost olabilir, maddi olanakları nedeniyle kayıtsız şartsız onu dost edinebilirler. Gücün kendilerine de fayda sağlayacağına inanarak yanlış bile olsa hep onlardan yana tavır alırlar. Bu kişilerin kötü özellikleri, ahlaki bozuklukları, dejenere yaşamları, çarpık ilişkileri, acımasızlıkları, zalimlikleri ise çoğunlukla göz ardı edilir. Pek çok dünya ülkesinde dejenerasyonun öncüsü olmalarına rağmen zengin olan insanların toplum tarafından kabul görmesinin temelinde de bu gerçek vardır. Bu çarpık bakış açısı sırf bu özelliklerden dolayı bazı varlıklı kimselerin toplumda söz sahibi olmasına sebep olur. Öyle ki söyledikleri gerçeği yansıtmasa ya da tavsiyeleri yanlış da olsa toplumun önemli bir kesimi bu kişilerin telkinleriyle yönlendirilebilir. Nitekim pek çok toplumda söz konusu kişiler toplumu din ahlakından uzaklaştıran telkinlerde bulunduklarında güzel ve temiz ahlaklı insanları iftiralarıyla kötülediklerinde bazı insanlar bunun etkisi altında kalırlar. Elbette burada yanlış olan varlıklı bir insanın öğütlerine uyulması değildir. Önemli olan kişinin verdiği telkinin içeriğidir. Toplumu neye yönlendirmeyi hedeflediğidir.
Bir kişi insanlara din ahlakına uygun olmayan telkinlerde bulunuyor, onları dejenere bir hayata yönlendiriyor veya yalnızca zengin olduğu için sahip olduğu maddi imkanlara duyulan hayranlık nedeniyle bu durum doğal karşılanıyorsa yanlış olan budur. Peygamberimizin hadislerindeki işaretlere göre pek çok toplumda hakim olan bu çarpık bakış açısını Deccal de kendi hedeflerine ulaşabilmek için kullanacaktır. Zira Deccal'in hadislerde bildirilen özelliklerinden biri de insanları menfaatlerine hitap eden vaatlerle kandırmaya çalışmasıdır. Peygamberimizin Deccal'in bu özelliğine dikkat eden hadislerinden bazıları şöyledir. Beraberinde ekmek ve et dağları, su nehirleri olacak. Beraberinde çorbadan bir dağ, soğumayan sıcak et, akan bir nehir, yemyeşil bahçelerden oluşan orman, duman ve ateş dağı mevcuttur. İnsanlara işte bu cennetimdir, bu da cehennemimdir. İşte yemek, işte içecekleri diyecek. Deccal, Peygamberimizin hadislerinde bildirilen tüm bu imkanlarını kendisine taraftar toplayabilmek için kullanacak ve bu yolla onları Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselam'dan uzak tutmaya çalışacaktır. Pek çok insan Deccal'in kendilerine sunduğu bu dünya menfaatlerini daha cazip görecek ve onun sapkın telkinlerine açık hale gelecektir. Deccal'in gerçekte kendilerini nasıl bir felakete sürüklediğini göremeyecek, onun hiç yok olmayacak bir güce sahip olduğunu sanacaklardır. Nefisleri Deccal'den yana tavır alacağı için Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselam ve verdikleri şerefli mücadelenin üstünlüğünü takdir edemeyecek, onları tanımayacak ya da tanımazlıktan geleceklerdir. Doğrusunu Allah bilir. Oysa malın ve her türlü zenginliğin asıl sahibi Yüce Allah'tır. İnsanın bu gerçeği bilerek hareket etmesi ve nefsani çıkarları uğruna hak ve doğru olduğunu bildiği yoldan ayrılmaması gerekir. Allah'ın emrettiği ahlakı yaşamayanların zenginliğe ve maddi güce karşı duydukları hayranlığın örneklerinden biri de Kur'an'da Karun kıssasında haber verilmiştir. Allah Karun'a çok büyük bir mal varlığı ve zenginlik lütfetmiştir. Ancak Karun Rabbimizin bu nimeti karşısında nankörlükte bulunmuştur. Karun'un sahip olduğu imkanlar nedeniyle kibirlenmesi ayette şu şekilde bildirilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Gerçek şu ki Karun Musa'nın kavmindendi. Ancak onlara karşı azgınlaştı. Biz ona öyle hazineler vermiştik ki anahtarları birlikte taşımaya davranan güçlü bir topluluğa ağır geliyordu. Hani kavmi ona demişti ki, şımararak sevinme. Çünkü Allah şımararak sevince kapılanları sevmez. Kasas Suresi yetmiş altı. Oysa bir insana dünya hayatında verilen her türlü imkan onun için bir denemedir. Samimi olarak iman edenler Allah'ın kendilerine verdiği tüm imkanları Allah'ın razı olacağı şekilde Allah yolunda değerlendirir ve Rabbimizin her türlü nimetine şükrederek layık olmaya çalışırlar. Mülkün sahibinin Allah olduğunu, dilediği zaman nimetini arttıracağını, dilediği zaman da kısacağını bilirler. Karun ise malının baki kalacağı yanılgısına kapılmıştır. Karun'un malı ve mülkü yalnızca kendisini değil, bu geçici gücün etkisine kapılan diğer insanları da aldatmıştır.
Kur'an ahlakından uzak insanların Karun'un zenginliğine duydukları şeytani hayranlık ayette şöyle haber verilmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Böylelikle kendi ihtişamlı süsü içinde kavminin karşısına çıktı. Dünya hayatını istemekte olanlar, ah keşke Karun'a verilenin bir benzeri bizim de olsaydı. Gerçekten o büyük bir pay sahibidir dediler. Kasas suresi yetmiş dokuz. Bu kişiler nasıl bir hata içinde olduklarını ise Allah Karun'un malını ve mülkünü yerle bir ettiğinde anlayabilmişlerdir. Ayette bu durum şöyle haber verilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Sonunda onu da konağını da yerin dibine geçirdik. Böylece Allah'a karşı ona yardım edecek bir topluluğu olmadı ve o kendi kendine yardım edebileceklerden de değildi. Dün onun yerinde olmayı dileyenler sabahladıklarında vay, demek ki Allah kullarından dilediğinin rızkını genişletip yaymakta ve kısıp daraltmaktadır. Eğer Allah bize lütfetmiş olmasaydı bizi de şüphesiz batırırdı. Vay, demek gerçekten inkar edenler felah bulamaz demeye başladılar. Kasas suresi seksen bir seksen iki. Deccal'in sahip olduğu maddi gücün ve imkanların şeytani etkisine kapılan insanlar da Allah Deccal'in gücünü yok ettiği zaman benzer bir duruma düşebilirler. Deccal'in gücünün her şeye yetebileceği, zenginliğinin asla zarar görmeyeceği gibi bir yanılgıyla salih müminlere destek olmak yerine Deccal'in yanında yer alanlar o zaman büyük bir hüsrana uğrayabilirler. Hadislerdeki işaretlere göre Deccal de böyle ahlaka sahip kişilerin zaaflarını kendi amaçları için değerlendirecektir. Deccal ayrıca insanları içki, fuhuş, cinsi sapıklık gibi her türlü dejenerasyonu yaşamaya özendirecek, onlara bu konularda da menfaat sunacaktır. Çağırdığı bu sapkınlıklara eğilimli insanları bir arada toplayarak çevresinde adeta geniş bir kitle kulübü oluşturacaktır. Deccal'in çağırdığı sapkınlıklara müptela olan insanların bir araya gelmesi sonucunda ise mecburi bir ittifak oluşacak ve bu geniş ittifakı oluşturan kişiler birbirlerini koruyup kollayan ve kendilerinden olmayana karşı güç birliği ile karşı koyan nefsani bir yapı oluşturacaklardır. Deccal de nefsani çıkarlar üzerine kurulan bu kitleyi kendi kötü amaçları doğrultusunda istediği gibi kullanıp yönlendirebilecektir. Varlıklı ve gösterişli bir yaşam sunarak onları din ahlakından ve din ahlakını yaşamalarına vesile olabilecek insanlardan uzaklaştırmaya çalışacaktır. Pek çok insan onun kendilerini kötülüğe çağırdığını bildikleri halde sahip olduğu mal, zenginlik ve imkanlara duydukları hayranlık dolayısıyla Deccal'in bu fitnesine kanacak ve Hazreti İsa ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam'dan yüz çevireceklerdir. Peygamberimizin hadislerinde insanların Deccal'in sunduğu menfaatlerden faydalanabilmek için onu kötü olduğunu bile bile destekleyecekleri şöyle haber verilmektedir.
Ubeyd bin Ömer'den nakledilmiştir. Bir kısım insanlar Deccal'le sohbet edecekler ve diyecekler ki, biz onun kafir olduğunu biliyoruz. Yemeğinden yemek, ağacından faydalanmak için onunla arkadaşlık yapıyoruz. Allah'ın gazabı gelince tabi Deccal'le birlikte hepsine gelecektir. Ancak unutmamak gerekir ki Rabbimizin adetullahı gereği en güzel ve hayırlı sonuca kavuşacak olanlar samimi olarak iman eden ve Allah'ın emrettiği ahlakı eksiksiz yaşayanlardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İşte ahiret yurdu. Biz onu yeryüzünde büyüklenmeyenlere ve bozgunculuk yapmak istemeyenlere armağan kılarız. Güzel sonuç takva sahiplerinindir. Kasas Suresi seksen üç.